Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Belki aylar sonra oynuyoruz. Niye oynuyoruz bilmiyorum. Evet, bak evet. Arkadaşlar bakın. Şu emojiyi görüyorsunuz. Bir de bu emojiyi aldım. Nereden aldım? Şampiyonadan aldım. Nasıl aldım? Şu an yedi yüz. yedi yüz otuz puan. Aynen yedi yüz otuz puan. Öyle bir güzel ki. Var ya. Üf. Mükemmel abi ya. Ha. Dur, pardon. Onu söylemeyi unuttum. Nita, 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 neydi Nita? Nita'nın bütün emojileri tam. Nasıl? Hiçbir şey falan açmadım. Nasıl mı açık? Bunun pin şeyi geldi, ben onu yaptım onu. Böyle açıldı hepsi bir anda. Hmm, Yeni bir anında savaşçıların üzerine kötü etkileri kaldırır hemen. Gir. Ne girdim? Yasak bölge. Oo, dur ben bunu unutmam. Of, bu çok güzel atıyor lan. Abi bokunu yiyeyim abi, ben yanlış geldim ya. Of, mükemmel kaçtık. Helal olsun. Çıkıyorum. Aa, vurdu. Aa. Sen niye oraya attın ki ya? Oh shit.
Lan kaç lan. Ya salak, sana harcamayacaktım ya. Öf. Abi orada mı durulur ya? Ultim boş boş yere harcadım ya. Au. Atsana bir yerlere lan. Hadi beyler, yaptık yaptık yaptık. Yaptık be. Mükemmel. Çok güzel sızdı beyler ya. Aa, altın yağmuru başlamış. Haha, iyi lan. Çok altınım var. Altını tabii ki de kasmadım. Yıldız öğeleri altın oldu ya. Şeyler kalktı. Altın oldu yıldız öğeleri. O yüzden bana yirmi üç bin altın geldi tabii. yüz bin altın gelen olmuştur falan filan. Her neyse. Evet. Aa, o kadar geldi. Bu iyi de değiştireceğim. <coughs> Evet, bunu alacağım. Alayım mı lan? Almayayım değil mi? Aynen almayayım. Yes sir. Tabii ki de ilk olarak. Wanted to. Şunu alacağım. Ultisi kendi kendinden doldu. Down. Oh. Borsacı Pam. Aferin aferin aferin. Tutun tutun tutun. Aferin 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 aferin. Oh. Pu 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 pu. Git kaç. Of, onun o kadar hasar çıkaracağını bilmiyordum lan. Ver ya ver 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 ya ver ya ver. Oo.
Hayır Jesse oynasana ya. Jesse neye oynamıyorsun? Jesse neyini oynamıyorsun sen ya? Havalı mı sanıyorsun salak kendini? Oynasana. Ya sadece biz ikimiz oynuyoruz ya. Vallahi. İyi bari daha belirgin etmişler. Ünlem ünlem çıkıyor. Ha aynen bak. Aa sonunda oynamaya karar verdi. Vay be. O da mal mal oynuyor amına. Orada mal mal oynuyorsun ya, aferin gerçek. Geldi kaç. Geliyorum. Pem'le, Pem'le biz ikimiz oynadık anasını satayım full ya. Öf. Max ama yine de az veriyor ya. Haydi la oğlum. Haydi la. Helal olsun gitti. Vuracağını bilmiyordum şimdi. Adam, adam gibi konuşayım. Vuracağını bilmiyordum. Oha. Kaç liraya. Bunun arasına geç. Vur buna. Sen gel hop vurdum buna. Vur lan. Vur geliyorum. Vur geliyorum. Geldim. Geldim işte dostum yüzün gülsün be. Yaralarım ağır. Varsın bulsun be. Anne! Gelmişim işte dostum yüzüm gülsün be. Yaralarım ağır. Varsın bulsun. Lan nasıl? O nasıl yemedi? Sen nasıl yemedin lan Pem? Pemik. Mortacı mortacı dedirtme vallahi billahi döverim lan seni. Nasıl öldü ya o? Neyse bir hadi. Lan bu değil. Aman aman. Girls go well go. Tara'nın kostümünü alacağım. Aman aman. Ağzıma girdi be. Hmm. Saniyede mi kazanıyorum acaba? Oğlum iyi vurduk lan. Ha, vallahi billahi iyi vurduk. İyi geçirdim abi. Ne mükemmel geçirdim. Geliyor.
Hayır. Yanlış yaptım. Beceremedik abi. Neyi beceremedin lan? Aldı yaptım. Abi yaptım abi. Abi abi bokunayım abi. Bana niye sürüklüyorsun anasını satayım ya? Güç. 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 on dakika oldu ya. Depo, depolama alanım yetecek mi ki? Bir el daha gireceğim, sonra bitecek arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar. En son on dokuz bin kupa olduğum videosu geliyordu. Şimdi anlatayım. O niye gelmedi? on dokuz bin kupayım şu an. Bak şu an on dokuz bin kupayım. Şu an on dokuz bin kupayım. Mükemmelim. Neredesiniz lan? Benim ulti direkt boşa mı çıktı kanka? Bana gelsene sen ya. Ya. <laughs> Bir dakikayım, bana çekin onu. Bana çekin. Uf, bayağı vurdum. Attım arkaya bir tane daha. Aman yarabbi. Kanka ultilerden ultilere çıkıyorum. Hayırdır kanka, öfkelenemedin. Öfkelenemedin. Öfkelenemedi. Öfkelenemedi.
Of. Oğlum. Öfkelenemedi lan. What the hell? Oh shit. Açıyorum. Bu videonun son kutusu. Yok, gelmedi. Öf. Oğlum bu videonun, oha lan. Cidden nasıl? Oha. Vallahi mı lan? Oha. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok cici bakın. Bay bay.